Bir de e, burs olur mu diyor.
Ee, zek- ha burs olur mu meselesinde talebenin fakirse, kendi fakir olan talebenin, muhtacın eline veriyorsa olur. Çünkü o onu nereye kullanırsa kullansın. İhtiyacına kullan. Olur. Ama kurumlara veriyorsa temlik şartı vardır. Temlik de o
Devamı da öyle zaten. Okullara yapılan yardımlar zekata sayılır mı?
şimdi binalara yapılan zekat sayılmaz. Mescit de olsa camiye de zekat olmaz. Hiçbir e, kuruluşa olmaz. Ancak devir müessesesini işletiyorlar. E, o da nedir? Süleyman Efendi talebelerinde de bu var. Diğer hoca efendilerde de var. Çünkü millet zekattan başka bir şey vermemeye başladı. E, bu durumda da o da kalırsa ne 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 Kur'an kursu kalacak, ne Kur'an okuyan kalacak.
Kaynaklar kurudu.
Bundan dolayı devir yapılır. Ha şu, zekatta eline vermen lazım. Halbuki sen ne yapıyorsun? İaşe alıyorsun. İaşe aldığın zaman temlik olmuyor. Çünkü bir kazan çorba. Belki o, o talebe ondan yemedi yani. Dolayısıyla öbürü yedi, bu yemedi. Bu öyle olmaz. Alırken e, fakir ve muhtaç olan biri bunu alıyor, e, zekat olarak kabul ediyor. Ondan sonra kendisi bu kuruma hibe ediyor. Yani bağış yapıyor. Aldığı zekatı kuruma bağış yapabilir. Bu sistemi uygulamak lazım. Aksi takdirde direkt böyle kabulsüz, hibesiz yaparsa olmaz. Ama bir fakir muhtaç onu eline alırken temlik, temellük, tamam bu zekattır, ben aldım kabul ediyorum. Bu zekat benimdir. Ondan sonra zekatı alan müstahak kişi, zekata müstahak olan kişi o kuruma bağış yapabilir. O bağış yapıldıktan sonra artık kaldırım da düzeltilir. Efendim tahta da yapılır, ahşap da yapılır.
Ama onu alanın zekata müstahak birisi olması gerekir.
Olmalı ve onu temlik ederek mülk halinde kendine mülk edinmeli. Ondan sonra o kişi de zaten ben de bu kuruluşta bulunuyorum. Yiyoruz içiyoruz burada, ihtiyacı var bu kadar talebe. Ha ben de bunu buraya bağış ettim denir. Ondan sonra çadır da alınır.
Bu tabii çok hassas bir şey yani.
Kızılay'a da verilir. Onu o noktada ama fak bir fakirin temliki lazım.
Evet. Ama işte orada onu,
Mesela İ H H'nın bunu yaptığını öğrendim.
evet.
İ H H'nın başkanı Bülent Bey'e sordum. Kesinlikle dedi, biz Somali'dir, Pakistan'dır bütün yardım götürürken mutlaka muhtaç fakir kimseler olarak yani aramızdaki temlik yapıyoruz. Mülk olarak onu temellük ediyoruz, sahipleniyoruz.
O bağışlıyor.
Ondan sonra onu oraya genel hizmete bağış yaparak oraya harcıyoruz dedi.
Tabii onu temlik eden ben bu bağışı yapmıyorum deme hakkına da sahiptir.
Ha eline alan zaten ondan sonra kaçabilir.
Yani işte o tarafı da var yani.
Benim zaten diye. O tarafı var ama onlar da herhalde öyle yapmayacak adamı buluyorlardır canım.
Son arayı verelim hocam. Evet.